Kalp kırmak kötü bir şey. Kameraya bakabilir misiniz?
Tabii.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Kolay gelsin. Allah aşkına çok iyiyiz ya. Bundan iyi bir şey olur mu ya?
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Süper süper uçtu. Türkiye uçtu.
Maşallah abi.
300 gram peynir 102 lira. Bakın üstünde etiketi 102 lira 19 kuruş.
Minicik.
Yani 300 gram.
Abi uçuyoruz mu, batıyoruz mu? Ne oluyor?
Abi uçuyoruz ya. Uçan adam batar zaten. Başka bir şey olmaz ki.
Abi siz önce birisi geldi dedi ki her şey yerinde dedi.
Evet.
İnsanlar çalışmıyor dedi. Git şuraya bak dedi. Dolu dedi.
Doğru.
Çalışmıyor insanlar dedi. Para var dedi.
Yalan söylüyor. O adam yalan söylüyor.
Yok mu iş?
Abi nereden hani iş mi var ki çalışsın ya? He? İş mi var ki çalışsın?
Vallahi dedi ki çalışmıyorlar dedi. 11
Ya evde çocuğa bakana 15 bin lira maaş veriyoruz, zımbırdanıyor. Az oluyor para diye bir de şey yani Türk vatandaş değil. Türk vatandaş olsa 20 bin lira ver. Özbek bu vatandaş. Vergi yok, algı yok, ev kirası yok, yeme içme yok.
yine sıkıntı yapıyorlar.
Evet işte böyle abi, beğenmeyiz biz ya.
Abi Ekrem İmamoğlu bir siyasi parti kursa oy vermeyi düşünür müsünüz?
Şunu söyleyeyim. Benim kardeşim 15 gün önce hayatını kaybetti.
Allah rahmet etsin.
Bu Ekrem İmamoğlu'na rey vereceğim diye nüfusunu buraya getirdi.
Nereden getirdi efendim?
Hatay'dan, biz Hataylıyız aslen.
He. Oradan buraya getirdi.
Buraya getirdi Ekrem İmamoğlu'na sırf rey verebilmek için. Ben sizin programlarınızı izliyorum sosyal medyadan.
Çok teşekkür ederim. Rahmetli hasta mıydı efendim? Nasıl oldu?
Yok hiçbir şey yok. Beyin kanaması.
Birdenbire.
Bir dakikada gitti.
Videolarımızı nasıl buluyorsunuz efendim?
Süper. Süper.
Hatay'da
Güzel, güzel biliyorum, biliyorum, biliyorum. Güzel yaklaşıyorsunuz halka.
Çok teşekkür ederim.
Halka güzel yaklaşıyorsunuz.
O zaman İmamoğlu'na verdik. AK Parti'nin ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
<laughs> Bu insanlar böyle ettiği için memnunum.
Öyle mi?
Tabii. Geçen sene 8 trilyon 200 bin lira gelir vergisi ve KDV ödemiş benim şirketlerim.
Öyle mi?
Anlıyor musunuz? Parayı benden alıp işte diğer yandaşların borcunu siliyorlar.
Ha, büyüklerin.
Köpeğime bir torba yem al.
8 trilyon yani eski para 8 trilyon yani para 8 milyon.
Tabii tabii 8 milyon şimdi 8 milyon 200 bin lira. Benim köpeğime yem alıyorum 200 küsür lira vergi veriyor bu arkadaşlara yesinler diye.
Abi Allah daha versin size. Öyle değil mi?
Köpeğe mi vergi veriyor?
Köpek mamasına.
Tabii tabii.
Altına, gümüş herhalde yok öyle diyorlar.
Onları boş ver.
Mücevherata.
Tabii Boğaz'da gezen...
Abi gerçekten ben öğrenmek istiyorum. AK Parti'ye oy verenler ve AK Parti yöneticileri yol, köprü, İHA, SİHA bir saat anlatıyorlar.
Evet.
AK Parti hiçbir şey yapmadı 21 yılda.
Abi yapmaz olur mu? Yaptığı her iş şeyin yanındayız. Saygı duyarız yaptıkları her işe.
Halkın menfaatine yaptıklarının yanındayız.
Ya tabii ya. Ama bunun yanında da sen şimdi parayı benden al git Mehmet Cengiz'in borcunu sil. Nasıl ben memnun olayım?
Öyle mi oluyor diyorsun?
Öyle olmaz mı? Siz olsanız olur musunuz?
Olmam tabii.
Yani böyle beyim.
En büyük vergi onlardan alıyor diyorlar diyenler bazıları diyor.
Kim? Kim? Onlar vergi mi verir ya? Allah onlara can vermiş, onu alamıyor.
Öyle mi?
Allah canını alamıyor ya.
Nereye gidiyoruz? Ülkemiz nereye gidiyor efendim?
Uçuyoruz abi işte.
Öyle mi?
Bir çuval karanlığa uçuyoruz.
O zaman Allah sonumuzu hayretsin diyelim.
Ya abi başka şey yok yani. Sonumuzun ne olacağı, akıbetimizin ne olacağı bellisiz.
Çok teşekkür ederim.
Yarın buraya rap rap mı girer, bilmem Allah ekberciler mi girer? Herkes bu ülkeyi sahiplenmek istiyor herkes.
Her an her şey olabilir.
Her şey her dakika. Her dakika.
Zaten bir videomuzda Afgan genci parayı çıkarıyor. Diyor ki bak para var.
Evet. Ya.
Türk diyor yemek yok yiyeyim, o çıkarıp bir deste para.
Çıkarır abi. Çıkarır, o gelirken 3-5 kilo tozla geliyor Türkiye'ye gelirken.
Onda var.
Hepsi kurye onların.
Ne kadar illegal varsa onlarda var.
Tabii abi. Tabii kurye onlar.
Bizimkiler asgari ücret çalışsınlar asgari ücrete. Bakalım ne yapacaklar.
Yani tabii. Yazık.
Abi zor işimiz. Teşekkür ederim.
Abi aşırı zor. Ben teşekkür ederim.
Saygılar sunarım. Çok sağ olun.
İsminizi bağışlar mısınız? Çetin. Ha, tamam. Hüseyin Çetin olarak biliyorum.
Evet.